Sabah yemlemesi. Evet. Bıcırık. Bıcırık gidiyor. Kazım buraya gel. Hayır Kazım, içeri girmiyorsun bebeğim. Kazım. Kazım. Allah Allah, tavuk kovaladı. Arkadaşlar videoma bir like atıp takip ederseniz memnun olurum. Görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Tamam, dışarı koyayım hepinizi. Bir dakika. Bir dakika. Bıcırık dur anne. Bıcırık. Hadi gelin tamam. Bütün çocuklar gelebilir. Hadi. Tamam. Yumoş köpeğim, civcivler elleme. Kovalıyorsun. Kazım. Ne oldu? Niye bağırıyorsun bebeğim? Tabii o <laughs> Nazım da kendi civcivlere bakıyor. 3 tane civciv bakıyor Kazım. Değil mi? Kaz Kazım bu, değil mi? Evet. Sen civciv bakıyorsun. 3 tane arkadaşın, kardeşin var senin. Hem de civciv onlar, biliyor musun? Evet. Sen kazsın. Abisin sen. Aferin sana. Aferin bebeğim sana.
Arkadaşlar tavuklarımızı gaz betondan yaptığımız yeni kümesimize koyamadık henüz. Bahçeyi telle kapatmamız lazım. Sebzelerimiz var ve ekecek sebzeler olacak. Tabii kış sebzelerine ekmek istiyoruz. Gerçi geç kaldık ama yavaş yavaş biz de ekeceğiz bir şeyler inşallah. <clears throat> Bu hafta ekmeye başlayacağız. Evet, evet, size yeşillik çıkacak. Yağmur yağdı, hava çok güzel oldu. Şu an güneş var ama üşüyoruz maalesef. Evet, İzmir'deyiz. Merhaba, merhaba herkese. Beni izleyen tüm dostlara, arkadaşlara, siz videomu izleyen kardeşlerim, arkadaşlarım, herkese merhaba diyorum. Evet, evet, hayırlı sabahlarınız olsun. Evet, evet. Evet canlarım, evet. Henüz fazla bir yumurta alamıyoruz. Arkadaşlar tavuklardan 2 tane yumurta alıyoruz. Bir tane illa ki kuluçkaya yatacağım dedi. 2 tane yumurta koydum altına, boş boş yatmasın diye. Ördeklerimiz dünden beri yumurtluyorlar birer tane birer tane. Dün bir tane aldım, bugün bir tane aldım. Yavru ördeklerimiz yumurtluyor. Evet. Günde bir tane onlardan alıyoruz. Tavuklardan 2 tane alıyoruz. 15 tane yetişkin tavuğumuz var. Gerisi civciv bizim. Kendi üretimimiz. Evet, sen de benim bebeğimsin. Biliyorum. Evet. Ben de bebeğim diyor. Sen de bebektin. Minnacıktın sen. Kazım. Minnacıktın Kazım sen ya. Evet. Ne haber Nazım? Bu da Kazım'ın baktığı civciv kardeşi. Nazım. Allah. Kavga etmeyin beybiler. Sen de yiyebilirsin Kazım. Yiyebilirsin. Yem çok evladım. Ben böyle hem seyrediyorum hem yemliklerini dışarı çıkarıp rahat rahat yemelerine, gezmelerine, eşelenmelerini sağlıyorum. Evet. Yemler dışarıda, suluklar dışarıda. Hepsi öyle gezip sağa sola koşturuyorlar. Evet.
Ne haber? <clears throat> Kazım, Nazım, Nazım, Kınalı Nazım. Ne haber? Ateş böceği. Karı böcek. Kar beyaz. Sarı tavuğum. Bu da beyaz vanilya. Evet. Evet. Kazım kardeşinle geziyor musun?
Ne oldu? Dövüşmeyin çocuklar. Tavuğumuz civcivi gagaladı. Kazım sadece ben ve Nazım yiyeceğiz diyor. Evet. <clears throat> Kaz Kazım, Kaz Kazım. Hep beraber yiyin beyler. Nazım'la Kazım olmaz sadece ama onlar da yiyecekler. Kanatlarını açmışsın. Bizim kazlarımız nedense yavru kazımız kanatlarını toplayamıyor arkadaşlar. Büyüyünce düzelirim dedik. Bir tane uçan kazımız var. O da aynı böyle düzelmedi. <laughs> Uçan kaz adı oldu ama kanatlar açık. Uçak gibi geziyor bunlar. Evet. Ali Bey, kuyruklarına haber. Sen ne arıyorsun bıcırık masanın üstünde oğlum ya? Bak kaka yapmışsınız. Biraz da mama yiyeceğiz biz burada. Evet. Çıkıyorsunuz masanın üstüne çocuklar. Evet. Kaka yapıyorsunuz. Kazım beraber yesenize ya. Sadece Nazım kardeşini yediriyorsun. Oo. Küçük civcivleri verdim toz yem ama büyüklerden onlara fırsat kalmıyor. Onlar da zaten bıktı herhalde ki sağa sola koşturup duruyorlar gördüğünüz gibi. Civcivler koşturuyor sağda solda. Evet. Kaz Kazım'la Civciv Nazım yemi zapt ettiler. Evet arkadaşlar, bizde durum böyle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videomu sevmeyi Allah'a emanet diyor, kalın diyorum. Hoşça kalın.